Olmaz abi. Götün götün olmuyor bu iş.
Oğlum daha iki gibi gelsene ya. Ha? Hadi kayda gel ha. <laughs>
Hayda geldi valla. Güven bitiyor dayı oğlum. Şuna ipi atla tut amına koyayım ya.
Nereye uzatacaksın? <laughs>
Şerefsiz bir yerimi. İpi at lan bana.
İp atsam ne yapacaksın lan manyak? <laughs> Ay. <laughs> Aşağı mı çekeceğim seni? <laughs>
Oğlum dur ya. Allah Allah. Öyle güldürme ya. Siktir yana ya.
Ya gel daire iki gibi gel. Ön ön gel Hasan'a, yavaş yavaş bak.
Ya demin
<laughs> Allah Allah sana. Oğlum. <laughs> Önen gel önen. <coughs> Aralara bas, aralara ortak.
ya aralara basıyorum zaten.
Ha, aralara bas, aralar kaymaz.
Ayağımı tutsak.
Demire de tut aşağıdan.
O güven vermiyor. Tutacak ne demiri vardı?
Oğlum merdiven bir metre bir şey kalmış ya.
<laughs> Allah Allah. Dayı oğlum. Ana. Telefonum da ıslanmış.
Ya siktir telefonu boş ver ya.
Saat on altı diyor oğlum.
Şöyle bak. Gel iki dizinin üzerine ya otur. Geri geri apalayarak gel. Bak iki dizlerin üzerine otur.
Oğlum güven vermiyor ya.
Otur dizinin üstüne otur oğlum.
Dizin üstüne oturdum kayıyor mu?
Yok ya niye kayacak? Otur dizinin üstüne.
Ya siktir git dayı oğlu ya.
Bak şöyle otur Ölçek bak. Bak bak.
He.
Şöyle iki dizinin üzerine otur.
Seni hatta ben şuraya bağlayayım sen kendin çit ya.
Ben nasıl ineceğim?
İniyorsun amına koyayım daha nasıl gibi.
<laughs> İpilendim ya la.
Ya seninkini. Sen iniyorsun yine ya, ben inemiyorum ya. Ver lan şunu, video çektim askerim geç kaldı zaten ya.